Sermaye Piyasası Kurulu bülteni var. Bazı kısımlarını aktaracağım, okumak istiyorum. İlk halka arzlar Bülbüloğlu Wing Sanayi ve Ticaret AŞ. Mevcut sermayesi 30 milyon, yeni sermayesi 37 milyon 600 bin. Sermaye artırımı bedelli 7 milyon artı 100 bin olarak gözükmekte. Satış fiyatı 31 TL'den 3 milyon 900 bin liralık satış. Mevcut ortaklardan Bülbüloğlu Holding AŞ'ye ait 3 milyon nominal değerli paylar, Önder Bülbüloğlu'na ait 900 bin nominal değerli paylar olmak üzere 3 milyon 900 bin nominal değerli paylar halka arz edilecektir demiş. 2. 1 TL nominal değerli paylar 31 TL sabit fiyat üzerinden satışa sunulacaktır demiş. Halka açık ortaklıkların pay ihraçları sabahki videomuzda vardı. Bera Holding mevcut sermayesi 341 milyon 600 binden 683 bin 200'e %100 artırım yapıyordu iç kaynaklardan. Pasifik Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, bunun da haberini az önce yaptık. 1 milyar sermaye tahsisli bir artış yapılacak. Açıklamada yine burada yazıyor. Fatih Erdoğan, Abdülkerim Fırat ve Mehmet Erdoğan'a Borsa İstanbul AŞ'nin toptan alış satış işlemlerine ilişkin prosedürü çerçevesinde belirlenecek baz fiyattan ve Fatih Erdoğan, Abdülkerim Fırat ve Mehmet Erdoğan tarafından 11.11.22 tarihinde gerçekleştirilen pay satış fiyatı olan 5.35'ten aşağı olmamak üzere belirlenecek fiyattan toplam satış tutarı 533.890.515 TL olacak şekilde diye devam etmiş. Bir önceki videomuzda var arkadaşlar bu zaten. Borçlanma araçları ile ilgili bilgilendirme yapmış. Evet, bonolarla ilgili bono çıkartan firmalar ve tutarları. Evet. Diğer sermaye piyasası araçlarında Nurol varlık kiralama tahsisli nitelikli yatırımcıya kira sertifikası ihraç tavanı 1 milyar. Emlak katılım gene aynı şekilde kira sertifikası 20 milyar. Nitelikli yatırımcıya tabi bunlar yani çok büyük sermaye sahiplerine yapılan borçlanma araçları. Yeni faaliyet izinleri demiş arkadaşlar. Bunu geçiyorum. Cezalar var. ATP Ticari Bilgisayar Ağı Elektronik Güç Kaynakları Üretim Pazarlama ve Ticaret AŞ hakkında yapılan inceleme sonucunda aşağıdaki tabloda yer alan idari para cezalarının uygulanmasına karar verilmiştir diyor duyuruda, SPK'nın duyurusunda.
Evet. 51.236 lira ve 69.783 liralık cezalar uygulanmış. Cezanın nedeni? Evet, bunu olduğu gibi okumayacağım arkadaşlar. Şurada aşağıda önemli bir nokta var yalnız. Diyor ki şirket hakkında idari para cezası uygulamasını gerektiren fiiller nedeniyle varsa zarara uğrayan yatırımcılar yasal koşulların oluşması halinde genel hukuk hükümleri çerçevesinde şirket ile bahse konu fiillerde sorumluluğu bulunan şirket yönetim kurulu üyeleri aleyhine dava açabilirler diyor arkadaşlar. Evet. Pasifik Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ'nin Bağımsız Yönetim Kurulu üyesi Murat Özgümüş'ün 24.10.2022 tarihinde şirket pay piyasasında gerçekleştirdiği 1 milyar 196 milyon 253 bin 80 TL tutarındaki 253 bin 1 milyon 196 bin 253 TL 80 kuruş tutarındaki satış işlemine ilişkin yapılan inceleme sonucunda aşağıdaki tabloda yer alan idari para cezasının uygulanmasına özel durum açıklamasının yapılmaması nedeniyle arkadaşlar 69.783 TL'lik bir ceza kesilmiş. Az evvel haberini yaptığımız Pasifik Gayrimenkul ile ilgili. Evet. Türkiye'de yerleşik kişilere yönelik internet aracılığıyla yurt dışında kaldıraçlı işlem yaptırdığı belirlenen ve aşağıda adresleri verilen internet sitelerine erişim engellenmesi için Sermaye Piyasası Kanunu'nun 99. maddesinin 4. fıkrası uyarınca gerekli hukuki işlemlerin yapılmasına demiş. İnternet siteleri burada yer alıyor. Evet, burada izinlere yer vermiş. Yeni kurulan fonlar var. Burada gene Pasifik'le ilgili açıklamalara yer vermiş. Bir önceki videomuzda vardı zaten. Bunları tekrar etmeyeceğim. Evet. Bir de burada bir duyuru var. Halka açık olmayan ortaklıklarının paylarının ilk defa halka arz edilmesi işlemleri kapsamında Yatırım fonları ile ilgili arkadaşlar bu da. Bunu da çok bizi ilgilendiren bir konu yok. Bunu da geçiyorum. Evet, şimdilik bu kadar.